Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet efendim, çekiyorum. Teşekkür ederim.
GEA Arama Kurtarma Ekibi Muratpaşa'mızda yapılanmış, çalışmalarını sürdüren, belediyemizle ortak hizmet protokolüyle varlığını devam ettiren bir grubumuz. Deprem süresi içinde Muratpaşa'mızı çok iyi temsil ettiler. Orada hayat kurtardılar. Orada insanların yaşamına dokundular. Hatay'a ilk ulaşan arama kurtarma ekiplerinden biri. Sabah deprem 4.20'de gerçekleşti. İşte 6-6.30 gibi de onlar yola çıktılar. Ve bilinen işte 39 kişiyi göçük altından çıkardılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Onlarla gurur duyuyoruz. İşbirliğimiz, birlikte çalışmalarımız devam edecek. Yoğunlaşarak devam edecek. Şimdi başka bir evre var. Bir taraftan yaralarımızı sararken, bir taraftan yasımızı tutarken, bir taraftan da afete uğramamış bölgelerimizi korumak, gereken tedbirleri almakla mükellefiz. Muratpaşa'mızda her mahallemizde 30 kişilik bir gönüllü grubunu eğitmek istiyoruz. Bu çalışmalarda GEA'nın tecrübelerinden, eğitim potansiyelinden yararlanacağız. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Başkanımıza böyle vizyoner bir bakış açısıyla 5 sene önce bir ortak saha ve çalışma protokolü oluşturulmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çünkü o alanda biz daha çok ekip yetiştirebildik. Lojistik malzemelerimizi daha iyi kullanabildik orada, bakımlarını yapabildik. Bir alanımız olmuş oldu. Ve en sonunda da işte daha çok gönüllüyle daha çok hizmet etme şansımız oldu. Biz de kendisine belediyemiz adına teşekkür ediyoruz. Yani biz operasyonlara 10 günlük kendi bütün İAŞ'mizle gidiyoruz. Yani gittiğimiz yerde bölge halkına veya oradaki yardım kuruluşlarına bir yük olmadan hani yemeğimiz, içeceğimiz, tüm ihtiyaçlarımızı karşılayacak düzeneklerle gidiyoruz. Zaten ilk gittiğimiz zamanlarda da yani enkazların çoğu henüz daha başıboştu. Hava karardı ve hani her enkazda 3-5 vatandaş var. Hava karanlık, içeriden sesler geliyor. İlk vardığımız enkazda zaten hemen 4 kişinin sesine ulaştık. Ve varır varmaz kurtarma çalışmalarına başladık biz.
Şili
Kentsel dönüşümünü tamamladı Şili. Ondan dolayı
9 şiddetinde depremde kayıp vermeyen.
kayıp vermedi.
Çünkü ilk saatler insanların hayatta kalması için daha değerli. Çünkü yaralanması oluyor kişinin, kanaması oluyor ve ilk saatlerde bir şekilde ulaşmak gerekiyor. O yüzden yerel ekiplerin faydası bu olabilir. Yani Allah göstermesin Antalya'mızda olacak bir şeyle zarar görmemiş mahallelerdeki kurtarma ekipleri zarar görmüş mahallelere hızlı müdahalede bulunabilir.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.